Faizleri düşürüyormuşuz. Benden başka bir şey beklemeyin. Bir Müslüman olarak naslar neyi gerektiriyorsa onu yapmaya devam edeceğim.
Her seferinde NAS'a göre faiz haram, Allah'ın emirlerini uygulayacağım tabii ki. Faizi indireceğim derken bugün de indirim bekliyorduk ama NAS bugün itibariyle uygulanmadı. Allah'ın emirleri bir sonraki aya ertelendi muhtemelen. Biz enflasyon sebep faiz sonuç dedik. Sayın Cumhurbaşkanı ısrarla faiz sebep enflasyon sonuç dedi. Ama bugün kendisi de anladı ki enflasyon sebep faiz sonuç. Çünkü faizi %14'e düşürdüm diye sevindiler, oynadılar, halay çektiler. Ama gel gör ki çiftçiye faiz tarım kredide %40, %14'e mevduat yok. Mevduatlar %18, otomobil kredisi aylık 2.80, ev kredisi aylık 2.30. Dolayısıyla orada ortada ne düşen var, ne inen var, ne yıkılan var. Nihayet bugün yanlıştan geri döndüler, pas geçtiler. Ama olan millete oldu. Doğalgaz arttı, elektrik arttı, akaryakıt 15 liraya dayandı. Elektrik ve doğalgaz faturaları sebebiyle binlerce, on binlerce, yüz binlerce insanın evinde doğalgaz kesildi. Elektrikler kesilmeye başlandı. Sebebi ne? Bir inat. Sebebi ne? Her şeyi ben bilirim. Sebebi ne? Ekonominin kitabını yazdım diyerek okumayan bir iradenin getirdiği nokta milleti perişan etti. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki çift paradan vazgeçeceğiz. Büyük ekonomist yine buyurmuş. Ne yapacağız? Türk lirasıyla alışveriş yapacağız. İhracat yapanların dışında Türk lirasını kullanacağız. İyi diyorsun da Sayın Cumhurbaşkanım. Bütün ihaleleri dolarla, euroyla yapıyorsun. Aklımızla mı oynuyorsun Sayın Cumhurbaşkanım? Ticareti yapanlara dolarla izin verdim diyorsun. Türk lirasına dönelim diye bize akıl veriyorsun. Ama bütün ihaleleri yandaş müteahhitlere verdiğin bütün ihaleleri havalanından otoyoluna, tünelinden, barajından, köprüsünden bütün ihaleleri dolar ve euro ile yapıyorsun. Eğer para konusunda samimiyseniz, Türk lirası konusunda samimiyseniz hemen dolar ve euro ihalelerini iptal edip Türk lirasına dönün, samimiyetinizi anlayacağız. Ama biliyoruz ki samimi değilsiniz. Bu ihaleleri alanlar ballı kaymaklı bu milletin hakkını yemeye devam edecekler ve milletin anasına da sövecekler. Gün gelecek, bunun hesabını da Allah'ın izniyle verecekler. Sayın Cumhurbaşkanı, biraz saraydan çıkın da milletin halini görmeye karar verin. Sayın Cumhurbaşkanı çok mutlu. Muhtarlara diyor ki trileçeyi niye yemediniz diyor.
Millet ekmek bulamıyor diyoruz. Millet aç diyoruz. Millet çocuğuna ayakkabı alamıyor diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı saraydan muhtemel muhtemeldir ki herkesin triliçe yediğini zannediyor ve triliçeyi niye bitirmediniz diyor. Bitecek bir şey var, o da sizin zulüm iktidarınız ve hemen seçim, şimdi seçim diyoruz. Yapmasan bile 2023 Haziran'ında millet sizi bitirecek, yönetemiyorsunuz, gideceksiniz diyoruz.